Merhaba P U B G Mobile severler. Evet arkadaşlar, çoğu insanın hatta araba hastalarının beklediği haber geldi. McLaren Formula bir. Evet arkadaşlar, Formula bir rüzgarları P U B G'de esecek bundan sonra. Yakın zamanda gelecek olan bu Formula McLaren araçlarını beraber bir inceleyelim. Mükemmel arabalar cidden. Özellikle araba hastaları için çok güzel bir haber oldu. McLaren arabaları harbiden bayağı efsane bak. Kapı açan bu sarı benim bayağı hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi bayağı da iyi uğraşılmış. Kapılarının ya-, yukarı doğru açılması. Abi McLaren harbiden çok başka bir, yani bak öldürme mesajı falan bayağı iyi. Bir kardeşimiz mesajlar kapanıyor demiş. O yüzden yazıyı biraz daha yukarı aldım ki, e, videoyu kullanan kardeşlerimiz burada bizim ismimiz de gözüksün. Evet, gördüğünüz gibi bu çok iyi. Harbiden rengarenk. Hani, e, tonlar falan çok güzel seçilmiş. Bilmiyorum siz hangisini beğendiniz ama harbiden ben, ben alsam mesela bunu ya da bir yanındaki yeşilli olanı alırım. Çok felaket arabalar yapmışlar. McLaren yani P U B G anlaşması bayağı güzel olmuş. Öldürme mesajı falan da gördüğünüz gibi arabayla aynı renkte bayağı da etkili. Bu lastik yakmalar falan of alanları uçuracak. Evet, benim diğer favorim de buydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane güzel, e, McLaren arabası geliyor. Bir de şu Formula bir yarış arabaları var ya, onlar da harbiden çok iyi arkadaşlar. Bunların bu rüzgar efektleri falan bayağı iyi. Gördüğünüz gibi turbo alınca uçuyor resmen. Ölüm mesajı da bu şekilde gelecek. Gördüğünüz gibi. Beğendiniz mi arkadaşlar? Nasıl olmuş sizce şu lastik yakmaları falan? Evet. Formula bir resmen dediğim gibi P U B G Mobile'de rüzgar estirecek. Yarış arabaları falan efsane abi, şuna bak. Güzelliğe bakar mısınız? Harbiden bak anlatamıyorum bile. McLaren'ın şu yarış arabaları harbiden çok iyi olmuş. Yani renk kaçacak bunları oyunda görmek. Gördüğünüz gibi bu turuncu olanı bayağı da güzel duruyor. Alanlara, almak isteyenlere şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Tabi bunlar bayağı, e, U C yiyecek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arabalar öyle boş beleşe çıkmıyor. Şu lastik yakmaları falan mükemmel, harika yani efektler falan. Bilmiyorum siz beğendiniz mi arkadaşlar? Şu güzelliğe bakın. Evet, bu da yine benim favorilerimden biri. Öldürme mesajı falan bu şekilde çıkacak. Gördüğünüz gibi alanlara, almak isteyenlere hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi alırken biraz da düşünmek lazım. Çünkü bunlar bayağı U C yiyecek arkadaşlar. Bu da harbiden rengarenk ve cıvıl cıvıl. Yani bu oyunda Formula araçlarını, yarış arabalarını görmek çok hoş olacak. Zaten bir sürü araç eklendi ama bu McLaren'lar çok ayrı ya. Sizin, sizde hangi arabalar var arkadaşlar? Öldürme mesajı falan da gördüğünüz gibi jilet gibi gelip gidiyor, bakar mısın? Rüzgar efekti falan, turbo yüklenince abi şu lastik yakmalara falan bak.
Vallahi arabalara hasta kaldım. Araba almak istene. Bu da yarış, yarışçı kaskı, işte yarışçı seti, gördüğünüz gibi Formula bir seti. Bayağı da güzel. Hani bu çanta falan geçtim. Paraşüt de çok basit kaçmış. Beğendiniz mi arkadaşlar? Bu arada beni ilk defa izliyorsanız abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bu tarz videolar P U B G'ye gelecek yenilikler kanalımda gelmeye devam edecek. Ta aboneliklerinizi bekliyorum. Hadi eyvallah.